D bir paralel D ikiye, o da paralel D üç, yani hepsi paralel olduğuna göre y'yi soruyor. Şimdi ilk olarak burada U kuralını kullanacağız arkadaşlar. Sol taraftaki dört x eksi yirmi ile x artı yirmi arasında. Neydi kuralımız? Paralelse karşılıklı birbirini gören açıların toplamı yüz seksen diye yazalım o zaman. dört x eksi yirmi artı x artı yirmi eşittir yüz seksen. Eksi yirmi artı yirmi birbirini götürdü. beş x eşittir yüz seksen ise x'i kaç olarak buluruz buradan? otuz altı. Aynı şekilde bu D iki ile D üç doğrular da paralel. Orada da eşitliğimizi yazacak olursak iki x artı on artı iki y eşittir kaça? yüz seksene. iki x yerine ne yazmış olacağız o zaman? yetmiş iki, on daha seksen iki artı iki y eşittir yüz seksen. Buradan iki y kaç gelmiş oluyor? yüz doksan, e pardon doksan sekiz gelmiş oluyor. O zaman y'miz ne olmuş olur? kırk dokuz olur ve cevabımız D seçeneği olur.